Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Tekirova, evet, oteli tanıtacağız.
Neredeyiz kızım? Tekirova'dayız. Burası neresi? Havuzumuz.
Evet, burada çocuk havuzu ve büyük havuzumuz.
Evet, şimdi oteli gezelim.
Evet.
Şimdi biz nereye gidiyoruz?
Videoda bu arada espri de yapacağız. Komik olacak yani.
Şimdi nereye gidiyoruz? Denize gidiyoruz.
Evet. Burada bakın ayrı ayrı villalar var.
Ay hamaklara bak.
Bakın hamak.
Evet, çok güzel burası.
Böyle orman gibi değil mi anne?
Gerçekten. Evet, kocaman yürüyüş alanları var.
Bakın çiçekler var ileride. Şu anda denize gidiyoruz.
Burası hep böyle ayrı ayrı apartlar. Otelin apartları. Biz de apartta kalıyoruz değil mi Ece?
Evet.
Şöyle.
Anne bu arada bana Kitty de diyebilirsin. Yani ikisini de kullanabilirsin. Hem Ece hem de Kitty. Anladın?
Anladım. Evet, insanları çekmeyelim.
Evet.
Çok güzel.
Bak orada harika böyle kocaman bir havuz var.
Böyle arkadaşlar yürü yürü bitmiyor. Böyle yürüyüş zayıflamak isterseniz hani akşamları yürüyüşe çıkarız ya. Burada da yürüyebilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar şu an Tekirova'da olanlar yorumlara yazsın.
Kemer Tekirova burası bu arada.
Buluşuruz belki. Evet, belki buluşuruz.
Sinek bara bakalım neler var. Birer su alalım kızım. Deniz sıcak ya.
Evet ya, kaç tane alacağız anne?
3 tane al.
Tamam, 3 tane. Şimdi snack bar'a gidiyoruz.
Kapalı. Kapalı galiba. 5'e kadar mıydı? 4'e kadar mı?
Yo, açık değil mi?
Kapanmış, hayır.
Evet ya. Bakın burada kocaman.
Evet. Büyük havuz.
Evet, büyük havuz.
Burası devasa bir havuz. Burası en büyük havuz otelin.
Evet, en büyük havuzu. Şurada ne var, o kahverengi ev ne anne? Ev gibi.
Ya o duş alıyorsun.
Evet, burada plajlarımız var oturmak için.
Şezlonglar.
Evet.
Burası çok büyük bir havuz. Ya ucu bucağı yok. Ta şöyle gidiyor.
Yani bu havuzu 10 milyon liraya satın alırız. Herkes bu havuza giriyor, şaka mı? Bak arada şarkı çalıyor, otelin sesi. Şarkıyı biraz dinletelim hadi. Şarkı bu şekilde. Gerçekten çok eğlenceli.
Bakın hala yürüyoruz ve havuzun hala devamı geliyor bakın.
<laughs> Evet, şurada bir park var oraya gitmişe.
Çok büyük. Evet.
Gerçekten harika.
Bir otel.
Ve burada artık havuz bitiyor.
Evet, az kaldı. Yani bu kadar da yeterli yani. Dünyanın her yeri havuz değil.
Buradaki bardan sonra.
Evet şimdi.
Gel kızım şuradaki bardan su alalım.
Evet. Oradaki bardan su alacağız şimdi. Sonra da denize devam edeceğiz. Aqua Park arkadaşlar.
Şurası Aqua Park. Evet, orayı da bir ara çekeriz kızım seninle.
Evet, orayı bir ara daha net çekeriz.
Çok büyük bir Aqua Parkı var değil mi?
Böyle yani orayı daha yakından çekeriz. Bu arada 12 tane havuzu var buranın.
Evet, 12 tane havuzu var. 8 tane Aqua Parkı var.
Evet.
Ay şu çiçeklere bayılıyorum.
Harika ya. Çiçekler gerçekten ya.
Evet.
Çok seviyorum böyle gülleri, çiçekleri, papatyaları. Sen anne?
Ben de çok seviyorum. Hadi sen su al bakalım.
Hadi bak. Evet, şu an otel, buraya yani buradan otele giriş var şurada. Görüyorsunuz. Şimdi oraya gideceğiz. Yemekhaneden alacağız değil mi?
Hı? Yok şuradan al aşkım, bardan.
Yemekhaneden.
Bar kısmından.
Bar.
Evet, çocuklar da temizlik yapıyor. Al kızım oradan sen, bekliyorum seni. Hadi. Suyu alsın. Yok mu? Canım su yok mu?
Hı?
Su. Soğuk. Evet soğuk 3 tane.
Evet arkadaşlar.
Teşekkürler. Al bakalım Duru.
Tamam.
Gel gitti. Suyumuzu da aldık. Evet, devam edelim.
Kitty.
Gel. Aynen bu şekilde çıkıyoruz.
Çıkıyoruz.
Burası da yine yemek alanı. İçerisi yemek alanı. Kocaman yemek salonu var.
Suyun markası
İyi.
evet bakın orada oturma yerleri var.
Evet.
Bir saniye. Şöyle tamam. Geldim anne. Baksana ya şu güllere.
Burada bir tane ressam var değil mi Duru?
Evet. Resimleri nerede? Harika.
Ece Duru.
Ece.
Resimler çok güzel. Yani gerçekten.
Ece'dir.
Evet. Aqua Park'a da bakalım.
Ayrı çekeriz onu.
Ya da onu ayrı çekeceğiz zaten.
Ayrı bir.
Siz Ece'nin
Evet Ece'nin.
takipçilerine özel akşam Aqua Park'ı çekiyoruz.
Evet ve disco yerini çekiyoruz. Şu an eğlence yok çünkü akşamları oluyor. Akşam da çekeriz animasyonları.
Evet. Plaja geliyoruz. Az kaldı.
Evet, deniz görünüyor, göründü. Buradan yukarı çıkıyorsun ve şu an aşırı kalabalık. Ve bakın arkadaşlar.
Ay şu Şaban'ın filminde var ya hani Seferoğulları.
Burada <laughs> <laughs> Şöyle.
Seferoğullar, ay çiçekleri de papatyalara bayılıyorum. O kadar güzel kokuyor ki.
Yukarıdan yaprak akıyor. Tutma o ne?
Evet, bilmiyorum.
Ve deniz. Baksın ne kadar iyi.
Ve bu arada şurası gece büyüklere nazaran kulüp.
Bakın. Bakın burada şey var. Salıncak şöyle.
Evet, plajımız burası arkadaşlar.
Evet.
Kocaman bir plaj.
Merdivenlerden iniyoruz şu an. Ve kuma. Giriyoruz. Girdik. Evet bu şekilde.
Bizim neredeydi havlumuz, şezlongumuz?
Evet. Şu an şezlongumuzu bulacağız.
Evet. Otel bu böyle arkadaşlar. Otel çok